Merhabalar arkadaşlar. Şimdi bakın burada bant tasarımı yapıyorduk ama bilgisayarım beni attı. O yüzden kaydetmemiştim o kısmı. Sadece buraya bant tasarımının skecini çizeceğiz. Hızlıca hemen çizelim bunu. Kusura bakmayın arkadaşlar, bilgisayarım attı. O yüzden bunu tekrardan çizmek durumundayız. Şimdi geldim mesela şuraya. Sketch açtım, hemen hızlıca çizelim bunu. Siz de tekrar etmiş olun aslında. Şöyle geldim, hemen hızlıca çizelim. Dikdörtgenimi aldım. Şöyle bandın boyunu oluşturdum. Şimdi buradan geliyorum. Ölçülendirmemi aldım. Firemiz ne kadardı bizim? Şöyle geldim. 5 mm olacak. Önce sınırlarımı oluşturayım. Bunda kaç yapmıştık? 800 yapacağız zaten. Şuradaki sınırım da benim 5 mm olacak. Hızlıca hemen yapalım. Şurası 5 milim. Burası 5 milim. 5 milimetre. Burayı mesela 800, 700, 600 yapma şansınız var. Şimdi bandımı bu şekilde oluşturdum. Şimdi yan çakıyı oluşturacağım ben. Şimdi yan çakı için geldim şöyle. Hatta dikdörtgen profil aldım. Şöyle profilimi aldım. Şuradan şöyle gelelim. Çizelim. Şöyle çizdim. Geldim ölçülendirmeme. Buraya kaç milim olsun dedik? 5 milimetre olsun. 5 milim girsin içeri doğru. Yan çakım benim. Sonra hatta şunu silelim. Evet diyelim şuradan. Baktığım zaman bu şekilde olabilir. Şimdi bakın bunu biraz oynatmaya kalktırdığınızda bakın ne oluyor? Bakın şöyle bir şeyler olur. Niye? Çünkü bu coincidence yapmadığımız için kaynaklanan bir durum. Şimdi geleceğim ben bunu mesela şöyle sildiğim an bakın bu şekilde gözükecek. Bu benim normal. 800'de mesela sildiğim zaman şunu silelim. Şuradan aldım line'ımı. Şöyle çizdim. Sonra bunları trimledim. Boyunu sonradan vereceğim. Bakın 5 milim verdik. Şimdi burası benim boş kaldı. Buradan burası kaç yapmıştık? 40 milim yapmıştık. Şimdi 40 milim yapabiliriz. Daha farklı mesela 2,5 da bırakabilirim ben buradan. 2,5 bırakırsam yan çakıdan kaç olacak? 37,5 milimetre gelmem lazım. 35 milim çünkü benim adımım ve yan çakının boyu olacak. Şimdi bu şekilde yaptım. 37,5. Sonra geldim. Buradan Burası 800 milim. Bu şekilde yaptım. Herhangi bir sıkıntım var mı? Şöyle baktığım zaman bakın herhangi bir sıkıntı yok. 37,5 800 yaptık burayı. Bakın şurada da herhangi bir sıkıntım yok. Burada neler var benim? Bakın sketch solver'larım var. Burada sketch solving statü var. Girdiğim zaman tam tanımlı. Buradan baktığım zaman bakın hepsi kapalı. Geldim çıktım. Şimdi burada Sketch 1'de bakın edit yapma şansım var. Mesela bunu direkt gelip isolate dediğimde bakın bu düzelme şansı var. Şöyle baktığımız zaman sketch'ime girdim mesela. Bakın doğru mu diye bakıyorum. Doğru. Çıktım. Şimdi bandımın bu kısmını oluşturduk. Yani bu bordürlerini oluşturduk. 5'er milimlik fireler verdik buradan. Yan çakının gireceği kısmı da oluşturdum ben. Hatta şöyle bir şey yapalım. Şu yan çakı bakın rahat dönsün diye, yani bu, yani daha doğrusu dönsün diye dedim. Tel erozyonun teli daha rahat dönsün diye. Zaten tel erozyonda bu şekilde girdiğiniz zaman tasarımda sivri bile bıraksanız zaten çok küçük bir radius oluşacak. Çünkü tellerin çapları çok küçüktür. En küçük tel çapıyla siz bunu işlediğiniz zaman tel erozyonda, bunu dediğim yani yan çakıyı işlediğiniz zaman ya da yan çakının çelikteki boşaltmalarını işlediğiniz zaman zaten çok küçük bir boşluk kalacak. Yani bunu sivri yapmanız çok da bir şey değiştirmeyecek ama görsellik için yine siz buraya ne yapmanız lazım? Çok ufak da olsa bir tane radius kırmanız gerekiyor. Geldim. Şuradan 1.5 diyelim mesela 2 milimetre de verme şansınız var. 1 de verebilirsiniz gibi. 1.5 verdim ben mesela. Şöyle 1.5'luk verip radius'umu çıktım. Şimdi ne yapacağım ben? Şu bakın kısımlarımı yavaş yavaş oluşturacağım. Direkt şu bordürümü yüzey olarak da örme şansım var. Ya da direkt kalınlık verebilirim. Daha sonrasında çıkarabilirim gibi çeşitli işlemler yapabilirim. Şimdi geleceğim. Bakın öncelikle şu delimi yapacağım zaten ben. Sonra bu deliklerimi deleceğim. Aynı işlemlerde bunu deleceğim. Sonra buradaki çevre kesmemi yapacağım. Sonra bunlar artık benim çıkmış numunelerim olacak. Yani bir tane çıkacak. Bu diğer sonraki adımları bana göstermiş olacak. Bunu çok farklı yöntemlerle yapabilirsiniz. Önce gelip mesela şuradaki sketch'imi gördüğünüz bantı katı hale getirebilirsiniz. Ya da direkt bunu fille, şurada bakın fil var. Fille doldurup sonra tek tek bunları örerek de ne yapma şansınız var? Bunları yapma şansınız var. Yani bu kısımları yapma şansınız var. Şimdi ben geleceğim mesela bunun Direkt şunun yüzeylerini alabilirim. Bunun yüzeylerini alıp sonra bunu da yüzeyi çevirip öyle birleştirebilirim ben bunu. Şimdi ben önce ilk aklıma geleni yapmak istiyorum. Önce ilk farklı yollar vardır dediğim gibi. Önce dediğim gibi ben ilk aklıma gelen yolla yapmak istiyorum bunu. Geldim Start, Mechanical Design, Part Design. Şimdi burada benim komutlarım var bakın. Burada Thick Surface var. Buradan gelip bunları hepsini kalınlaştırabilirsiniz. Bu birinci yol. Ya da bunu direkt buradan path işlemiyle bunu katılama şansınız var. Mesela gelip path'e tıkladığım zaman bakın şu profilimi gösterdiğimde kaç milimdi benim saç kalınlığım? 2 milimetreydi. Şimdi 2 milimetre nereye vereceğim ben? Bakın nereye verdi bu? Şöyle baktığımız zaman şöyle reverse direction dersem alt tarafa verecek. Ben alt tarafa vermek istiyorum bunu. Alt tarafa 2 milimetre bunu kalınlık verdim. Bakın şu şekilde banda kalınlık vermiş oldum. Şimdi daha sonrasında ne yapacağım ben? Şunları boşaltabilirim buradan. Bunları tek tek boşaltıp ne yapabilirim? Buradan çıkarma işlemine tabi tutabilirim. Ya da şöyle Ctrl Z dedim. Tekrar gelip Shape kısmına Generative Shape Design'e gelirim. Şurada nerede benim bakın komutum? Fill komutum. Fill komutuna geldim. Buradan bunu seçtiğim an Close Contour diyor bakın. OK dediğimde bakın bunu komple yüzeye çevir. Görüldüğü gibi. Bunu komple yüzeye çevirdim. Sonra şu bakın fill'le doldurduğum bakın arkaya attım. Nasıl arkaya atıyorum ben? Bunu da size göstermek istiyorum. Mesela şu Hide Show kısmı var bakın görüldüğü gibi. Buradan yapabilirsiniz. Ya da dediğim gibi bende şu an Gaming Mouse var. Oradaki yan tuşlarına ben Hide Show'u atadım. Direkt tıkladığımda ve yan tuşlarına bastığımda bu gidiyor. Eğer sizin de bir Gaming Mouse'unuz varsa bu şekilde yapabilirsiniz. O yüzden ben bu eğitim seti içerisinde gizleme operasyonunu bu şekilde yapacağım. Ya da gelip buradan Hide Show diyebilirsiniz. Yani yaptığım işlem budur. Tıkladım, sağ tık Hide Show gibi. Şimdi buradan geldim fill'i arka plana attım. Şimdi şuradaki bu kısımlarımı benim ne yapmam lazım? Bakın geri getirdim. Bunu da birleştirmem lazım. Sonra bunları tek tek buradan keseceğim. Şunu, şunu keseceğim. Şu üçünü keseceğim. Üçünü kestikten sonra şu geometrimi keseceğim. Sonra bunları artık tek tek hepsini kesmiş olacağım. Şimdi öncelikle bunları bir join yapalım. Bakın bu film seçili zaten. Geldim bunu seçtim.
Şöyle bunu seçtim. Bunu seçtim. Hepsini seçtim. Okey dedim. Bakın böyle bir hata verdim. Niye? Çünkü hepsini seçmiyorum. Çünkü niye? Ne var arkadaşlar burada? Bir tane ne olarak algılıyor bunları? Boşluk olarak algıladığı için bunları tek tek yapmam lazım. Şimdi bunları tek tek yaparsam, şöyle geri geldim. Fill kısmını iptal ettim. Şimdi bunu size farklı yolları anlatmak istiyorum arkadaşlar. Farklı bakış açıları öğreteyim ki arkadaşlar ne yapın? Bu komutları daha iyi kullanabilin. Yani tek bir yol yoktur. Birden fazla yollar vardır. O yüzden bu şekilde farklı yollar gösteriyorum size. Şimdi geleceğim mesela şuradan bir border alırsam ben. Önce şu border'ımı alacağım. Geldim buraya. Sketch açtım. Benim burada bakın proje komutlarım var. Geldim. Tıkladım. Çift tıkladım mesela. Şu kısmı da alalım. Şimdi biraz yaklaşayım. Bunları aldım. Bunu ve buradaki kısmımı aldım. Şimdi bu bana ne sağlayacak? Birazdan göreceğiz. Çünkü bunu aldım. Burası boşluklu olacak. O yüzden fill yaptığımda zaten burası boşluklu çıkmış olacak. Geldim. Bunun çevresini alacağım şimdi. Geliyorum, bunları alacağım. Bakın bunun çevresini aldım şimdi. Bunun çevresini aldım ya. Geldim çift tıkladım. Bakın bunun da çevresini alacağım. Bunun için şöyle bakın seçersek bakın bu şekilde yapmaz. Ctrl Z. Bunu iptal ettim. Tıkladım. Bunu tek tek yapmanız lazım. Ya da şöyle yapın. Görüldüğü gibi bu şekilde yaptım. Sonra ne yapacağız bunu? Şöyle seçtim mesela. Şöyle sağ tıklarsam bakın burada isolate kısmı çıkıyor. Bunları tek tek yapmanız lazım. Bu şekilde yaparsanız hata alırsınız. Bunları geleceğim. Sileceğim. Şunu da sileyim. Burada kısımları sildim. Ne oldu? Çıktığım an şimdi şuraya geldim. Isolate dedim bunu.
Şöyle biraz daha şu kısma bakmak istiyorum. Burada şu kalmış. Bunu da silelim. Başka kalmış mı? Kalmamış. Buradan çıktım. Şimdi şu yüzeylerimi artık ben kapatabilirim. Niye? Şimdi öncelikle dediğim gibi bant tasarımda şu deliklerimi oluşturdum ya. Bu delikler oluşunca şuradan artık çevre kesmeyi yaptım, bitirdim. Olayım bu. Yani şunu bakın pattern işlemini gizledim. Bunu da geldim gizledim. Burada benim bakın burada extract geometrim var. Geldim bunu da gizledim. Şuna tıklayıp şunu silmem lazım. Çıktım bakın artık benim bant tasarımım hazır. Bunu ne yapacağım artık? Fill'le dolduracağım, katılayacağım. Ya da direkt gelip şöyle Mechanical Design, Part Design, Path dedim. Bakın bunları şöyle geleceğim, seçeceğim ya bakın. Şöyle seçtiğim an şöyle seçersem 2 milimetre dedim ya. Reverse Direction dedim, aşağıya doğru dedim. Bakın buradan sketchlerimi açıp tekrar çizim yapabiliyorum. Şöyle bir çıkayım buradan. Burada Go to Profile Definition kısımları var. Görüldüğü gibi. Burada bakın bu kısımlarıma şuradan sketch kısmında mesela şuradan add ya da remove kısmında diyebilirsiniz. Mesela sketchlerimi ekleyebilirim ben burada. Sketch 2 kısımlarım var. Mesela sub element diyor. Ya da tüm geometri al mesela. Buna tıkladığım zaman yeni sketch kısmına beni yönlendirecek. Geldim buradan çıktım. Burada mesela remove dersem bunu buradan çıkarırım mesela. Şuradan geldim. Şu sketchlerimi seçtim. Sonra geldim mesela bakın bunu seçmeye kalktığımda ne oluyor? Seçtirmiyor. Sub element desem bile bakın bunları seçtirmez. Aslında size göstermek istediğim SolidWorks'te direkt çok güzel bir özellik var. Direkt bunu seçip sketchlerle ne yapabiliyorsunuz? Güzel bir şekilde katılama yapabiliyorsunuz. Ama CATIA'da bakın bu biraz daha zor olabiliyor. Bunları tek tek yapmanız gerekecek. Add dersen mesela şuradan gelip bakın bunları seçtirmez. O yüzden aklınıza ilk bu gelebilir diye bunu göstermek istedim. Geldim Shape'den Generative Shape Design'a geçiş yaptım. Buradan fill geometriyi aldım. Şimdi geleceğim mesela bakın bunları tek tek benim doldurabilirim. Şu araları doldurabilirim. Şimdi bunları doldurdum ya. Şöyle doldurdum. Bunu seçtiğim an ne yapar? Hata verir. O yüzden şunu geldim. Remove dedim. Önce bunu doldurdum. Önce bunu doldurdum. Sonra bakın burada benim trim komutlarım var. Split ve trim komutlarım var. Geldim buna. Hangi eleman kesilecek? Bakın element to cut diyor. Bu kesilecek. Neyle kesilecek? Şu sketchlerle kesilecek. OK dediğimde bakın ne yapmış oldum? Burayı kesmiş oldum. Gibi. Bu şekilde kesebiliriz.
Aslında yaptığımız işlem bu. Şöyle measure diyeceğim. Şimdi biz ne yapıyorduk? Mesela şu kısımdan 37,5 yapmıştık ya. Mesela şuradan itibaren mesela şu mesafem kaçmış benim? Mesela 42, 53'müş mesela. Mesela bunu düşünerek biraz daha bunu ben ne yapabilirim? Kaydırabilirim. Çünkü bu operasyonu burada yapmayacağım için bunu burada değiştirme şansım var. Mesela şöyle Sketch 2'ye geldim. Ya da Sketch 1 kısmına girelim. Sketch 1'e geldim. Bakın parametrik olarak çalışmayı size göstereceğim. Şimdi bunu gelip sildiğimde ve buradan ölçümü aldığımda şuradan burasını 42,5 diyor ya, mesela burayı 40 yaparsam, bu şekilde yaparsam bu ne demek? Şimdi 35 milim benim neyim var aslında? 40 yaptım mesela bunu. Şimdi 35 milim geldim ya. 35 milim geldim. Aslında burayı 37,5 yapabiliriz. Şöyle buraya aslında 37,5 yapalım. Niye? Çünkü 35 gittim, buradan 2,5 kalsın. 2,5 kalmasını istiyorum. Geldim, çıktığım an bakın kendini toparlayacak. İşte parametrik çalışma bu şekilde. Gelip ölçtüğümde buradan en dip mesafesini ölçtüğümde bakın 37,5 bana vermiş olacak. 2,5 milim kalsın. Benim için yeterli. Bu şekilde yapmış olduk gibi. Şimdi yüzey datamı oluşturdum. Geldim artık Mechanical Design, Part Design'e geçiş yaptım. Thick Surface'ten bir tane kalınlık vereceğim. Buna Reverse Direction aşağı doğru vereceğim. Mesela 2 mm saç kalınlığımı ver dedim. Bunu verdikten sonra split'imi hatta şöyle gelelim. Şu Geometrical set'i direkt gizleme şansı var. Direkt gizlediğimde ne oldu? Benim katı ortaya çıkacak katım bu şekilde çıktı. Şöyle bakıyorum, bakın radüsümü de şöyle göreyim, yeterli mi diye kontrol etmek istiyorum. Şöyle bakın yan çıkımı radüsü bu şekilde olacak. Şöyle bir daha ölçelim bunu. 800 mm dedim. Bu şekilde bant tasarımını yaptık. Artık dediğim gibi ne olacak? Buralara zımbalarımızı yerleştireceğiz. Diğer elemanlarımızı yerleştirip yavaş yavaş kalıp tasarımına geçiş yapacağız. Bakıyorum herhangi bir eksiğimiz var mı bant tasarımında? Herhangi bir eksiğimiz yok. Bakın buraya yan çakımız girecek. Buralara zımbalarımızı yapacağız. Buralara bir tane çevre kesmesi için kesme zımbası ve kesme çeliğimizi yapacağız. Bunlar da hazır üründen çıkmış neler bizim numunelerimiz olacak.
Bant tasarımını bitirdik. Artık dediğim gibi yavaş yavaş diğer kısımlara geçeceğiz. Hatta şöyle yapacağız. Çünkü bizim neyimiz olacak? Bir tane şu boyuna göre, yani bu saç kalınlığına göre bizim kesme boşluğumuz olacak aslında. Kesme boşluğunu hesaplamaya geçelim bir sonraki videoda. Bir de şöyle bir şey size söylemek istiyorum. Şöyle dik bakarsam. Şimdi yan çakıyı ben böyle yapacağım ya. Yan çakıya diğer kısmını da ben yuvarlatılmış şekilde yapacağım. Şimdi siz yuvarlatılmış şekilde yaparsanız ne olur? Şöyle bir tane geldi. 35 milim geldi. Yanına 35 milim daha gelince ne olur? Şu radüsten bakın burada da oluşur. Sonrasında ben bu bant tasarımını o radüste ekleyeceğim. Eklemeseniz de olur tasarımda ama ben daha doğru bu şekilde size göstermek istediğim için o kısmı da ekleyeceğim. Ama duruma göre yine bakarız. Yani demek istediğim şu oluyor aslında. Şöyle bakayım. Şöyle dik bakalım. Demek istediğim şu. Şu kısmı düşünün. Bakın yan çakı olacak. Şu radüsü burada düşünün. Yan çakı burada. Diğer vurduğunda şurada yan çakının radüsünden kalan bir ortada bakın şöyle çıkıntı olacak. Şöyle düşünün. Şurada bir çıkıntı olacak. Bunu da buraya yapma şansımız var. Yani bant tasarımını aktarabiliriz. Ama dediğim gibi çok da önemli değil. Onu duruma göre yaparız birlikte. Şimdi bant tasarımını bitirdik. Artık bant hesaplamalarına geçelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.